Evet, selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün O B S benim gibi video çeken dostlarım, arkadaşlarım olduğunu bildiğim için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ee, O B S'de donmadan ya da bilgisayarım kaliteliyse hangi ayarları kullanmalıyım? Bilgisayarım kötü, hangi ayarları kullanmalıyım? Ee, bilgisayarım ideal durumda hangi ayarları kullanmalıyım? Onları göstereceğim arkadaşlar ee, bu videoda. Kamera hep şurada olduğu için bazen oraya bakıyorum falan, karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum, kusura bakmayın. Ee, kamerayı buraya koydum. Daha güzel bir görüntü sunmak için size. Ee, arka bir şeyler yapmaya çalışacağım şu duvara falan arkadaşlar. Ve beni yandan oynayışımı falan görün diye yaptım. Çünkü yaklaştığımda tam göremiyordunuz beni. O yüzden böyle bir çözüm buldum buraya da. Ee, şimdi arkadaşlar O B S'e geldik. Ayarlar dedik arkadaşlar. Sonra buradan çıkış. Öncelikle yayın yapacaksınız ve de kayıt alacaksınız. Yani Unlost gibi biriyseniz hem yayın alacağım hem YouTube'a videolar çekeceğim. Yani hem Twitcher'ım hem Twitch yayıncısıyım hem de YouTuber'ım. Şimdi buraya yayından performans yapıyorsunuz. Bende yok. Sizde varsa performans, yoksa kalite. Şu an bilgisayarı iyi olanlar için söylüyorum. Kalite. Profil main ama high de yapabilirsiniz. Donma kasma yapmıyorsun bilgisayarınızda. Bunları bırakın, kendi ayarlıyor. Ee, ve bunu otuz bin bitrate basın. En ideali odur. İnternetinizde iyi olması lazım bu arada yayın için. Sonra normalde burası eskiden C B R'dı ama yeni güncellemeden sonra V B R falan geldi. V B R yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bunları otuz bin bitrate basıyorsunuz. Sonra kayda geliyorsunuz. Burada burada bin dokuz yüz yirmi bin seksen olsun. bin sekiz yüz H D kalitede yayın versin izleyicilerinize. Sonra buradan geçmiş yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu F L V olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bunu M P dört yapıyorsunuz. Neden F L V yapmayın? Tamam, F L V de güzel kaydediyor ama sen montaj programını eklediniz. Bir baktınız bu güzel kaydedilme, kaydedilmemiş, kaydetmemiş. Bazen kaydediyor, bazen kaydetmiyor. Öyle sıkıntısı var F L V'nin. F L V'nin. O yüzden M P dört deyip ses parçası bir. Buradan kodlayıcıdan arkadaşlar hiç sizde hiçbir şey yoksa X iki yüz altmış dört. Ee, bu çoğunlukla laptoplarda oluyor arkadaşlar. Ama eğer ki Nvidia ise Nvidia H iki yüz altmış dört. Nvidia önermiyorum. Ee, arkadaşımdan biliyorum. Ama A M D ise de hem ekran kartından güç alıp hem işlemciden güç alan Q X Y N C H iki yüz altmış dördü kullanıyorsunuz. Ve çıkış yeniden boy-, boyutlandırmayı bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Dediğim gibi şu an iyi bilgisayarlar için söylüyorum. Kötü bilgisayarınız varsa biraz ileriye sarabilirsiniz. Sonra hedef kullanımı buradan performans, yoksa kalite. Sonra profil main ama iyi bilgisayarınız, daha çok iyi bilgisayarınız varsa high. Ee, sonra buralarla oynamıyorsunuz. V B R yirmi bin bitrate en ideali. Ama ben oyun videosu falan çekecekseniz otuz bin yirmi beş bin bitrate yeter. En ideali budur. Ee, bu kadar arkadaşlar. Şimdi kötü bilgisayarlar için söylüyorum. Yani kötü bilgisayar açınca yayın açmak da pek zor. O yüzden, e, yayını direkt atlıyorum. Sadece kay-, kayıt alacaksınız. Ben sadece YouTube'a içerik üreteceğim diyorsunuz.
Ve bilgisayarım kötü ya da kötü değilse ideal. Donma kasma yapmadan oyunlarda nasıl video çekebilirim? Ben bu videoyu çekmek için arkadaşlar iki ay denedim her şeyi. YouTube'daki her şeyi aldım, bir yere yazdım. Not tuttum. Hiçbir şey, hiçbir işime yaramadı. Ee, mesela arkadaşlar bir YouTuber'ın şu dediği iyi ol, yardımcı oldu bana. Diğer YouTuber'ın şu dediği yardımcı oldu. Onları bir kağıda yazdım. En sonunda onları topladım ve ortaya böyle bir şey çıktı bana. Şimdi buradan gelişmiş dedim. Sonra arkadaşlar kodlayıcı Q X Y N C H iki yüz altmış dört dediğim gibi A M D'de işlemcinin ve bir a, ekran kartının gücünü alıyor. Nvidia ise Nvidia H iki yüz altmış dört. İkisi yoksa X iki yüz altmış dört, yani işlemcimi kullan. Benim ekran kartım yok. Buradan da bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yapabilirsiniz. Ee, güzel, iyi kalitededir. yedi yüz yirmi p kalite alır. Montaj programında bin seksen p kalite dersiniz. Oldu bitti. Ama diyorsunuz ki ben bin seksen p kalite vermek istiyorum. Ee, donmalara lazım ya da donma olmayabilir. Bunu deneyeceksiniz. bin seksen yapın. bin dokuz yüz yirmi x bin seksen. Eğer ki donma yoksa tamam, kullanabilirsiniz. Ben de bin dokuz yüz yirmi x bin seksen kullanıyorum. Sonra yaptıklarım buraya. Sonra hedef kullanım performans. Yoksa sizde balans, yani dengeli. Ama kaliteyi de, de, e, quality'yi de deneyin, yani kalite. Eğer ki kalitede donmuyorsa tamam, kaliteyi kullanın. Ama en, en önerdiğim size performans. Yoksa kalite. Eğer kalitede kasıyorsa hemen balansı da geçin, dengeli. O da performans gibi bir şey yani. Hem düşük hem yüksek. Ortası. Buradan da main yapıyorsunuz arkadaşlar. High yapmayın. Bakın bir kötü bilgisayarlar için söylüyorum. İdeal bilgisayarlar için söylüyorum. High yapmayın. Main. Main en idealdir. Buraları dediğim gibi yine oynamıyorsunuz. Burası oran kontrolü. V B R. E, bitrate'inizde yirmi bin basın. Oyun oynasanız bunu otuz bin yap yirmi beş bin yapabilirsiniz. E, internetinizde bağlı. Ben ismini unuttum ne olduğunu. Sabaha kadar bekleyeceğim. Yeni modemi görene kadar. Yine az. Orada ama annem babam falan YouTube'a bakıyor, o yüzden olabilir. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben indirme hızım en az yüz yirmi. Pingim on. Yükleme hızım yirmi beş. Sizin böyle olmayabilir. O yüzden diyorum bitrate'inizi yirmi bin basın. Eğer ki diyorsanız ben de böyle kullanıyorum. otuz bin. Güzeldir. İdealdir. Ama internetiniz altmış yetmiş seksen ise yirmi bin yeter. Ee, ve arkadaşlar bakın çok önemli bir yere geliyorum. Burada videodan bakın temel tuval çözünürlüğü demek videonuzun ekran boyutu. Önemli değil, istediğinizi yapabilirsiniz. Önemli olan şu çıkış boyutlandırma. bin dokuz yüz yirmi bin seksen yaparsanız bin seksen p kalitede çeker. Eğer ki bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yaparsanız yedi yüz yirmi p'de çeker. Yani x'in sonrasındaki rakam kaçsa o kalitede çeker arkadaşlar.
Ve bunu boyut azaltma filtresini on altı örnekli yapıyorsunuz. Bigobik on altı örnekli. Keskinleştirilmiş boyutlandırma on altı örnek. En güzeli budur. Ortak F P S değerleri altmış F P S, altmış F P S ya da otuz F P S. Bunu deneyin siz. Hangisi sizin için daha iyidir? Ben altmış F P S kullanıyorum. Bakın sağ altta da gösteriyor zaten. altmış F P S diye. Sonra buradan geçmişten işlem önceliğini normal yapın. Kesinlikle normal yapın. i dokuz bin dokuz yüz K'nız varsa tamam, o zaman karışmıyorum size. Yüksek yapın, normalin üstünde yapın. Onlara başım gözüm üstüne. i yedi bin yedi yüz kullanmanıza rağmen kullanıyorsanız yine normal. Çünkü bu gerçekten çok ciddi bir şey. Sonra arkadaşlar bakın kayıttan bastınız değil mi yirmi bitrate'e. Bunda bir yer mi yaptınız? Bunları bıraktınız mı kendi ayarına? Main, balance ya da performans. Bunları da yaptınız. Hadi bakayım videoma ben gider dersiniz. Videonuzu <coughs> güzelce çekersiniz. Neyse arkadaşlar dediğim gibi ayarlarınız böyle olsun. Hedef kullanımı ama performans yapmanızı öneririm. Sizde varsa, bende yok. Oyun videosu çekerken kalite alın. Ekran videosu çekerken balans, video çekerken de balanslı alabilirsiniz. Bilgisayarınız don, donmasını istemiyorsanız. Ayarlarımız böyleydi. Tekrardan göstereyim. Böyleydi arkadaşlar. Bunları yapmanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.